Şimdi çocukluğumda annemin yaptığı anne pastası yapmak istiyorum. Mutlaka hepiniz de biliyorsunuzdur. Şimdi çok çeşit çeşit pastalar, tatlılar, tarifler var ama eskiden çok fazla yoktu. Dolayısıyla pikniğe giderken işte ne bileyim bazen evde falan yapardı. Elimize alır alır yerdik. O kadar lezzetli, o kadar güzeldi ki. Şimdi o pastayı yapmak istiyorum ben. Bakalım yapabilecek miyiz? 3 tane yumurtayı kırdım arkadaşlar ama bir tanesini, sarısını şöyle az önce poğaça için de ayırmıştım. Onun içerisine koydum. Yani 3 yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayrılacak. Şimdi bu eriyene kadar karıştıracağım biraz. Mikserle de yapılabilir belki ama ben doğal yapmak istiyorum bugün. Dedik ya anne pastası diye. Doğal olması lazım. <laughs> Annelerimiz doğaldı. Evet, sanırım yeterlidir. Biraz eriyip karışana kadar karıştırdım. Eriyip karışana kadar karıştırdım. Ne demekse. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Şimdi şey yapacağız. Bir bardak yağ. Bir bardak yağımızı koyuyoruz. Şöyle bir bardak yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Ben birazcık bir bardaktan eksik yaptım, az bir şey. Evet. Bir bardak yağ, bir bardak yoğurdumuzu da koyduk. İçerisine bir paket kabartma tozu atıyoruz. İsterseniz normal karbonatla da yapabilirsiniz. Şöyle bir paket kabartma tozumuzu attık. Bir adet vanilya atıyorum. Evet, bir de bir yemek kaşığı kadar limon suyum var. Onu da atıyorum içerisine. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi unumuza geçebiliriz. Geliyorum, bekleyin beni. Evet, pastamız için şöyle yumuşak bir hamur elde ettik ve mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayıp bu şekilde tepsiye dizdik. Şimdi buna yumurta sarısı süreceğiz.
Benim fırınım küçük olduğu için tepsim de biraz küçük. Biraz sıkıntı oluyor o yüzden. Hele hele 2-3 çeşit bir şey yapacaksam mesela bir tepsi almadı şimdi bunu. Bir tepsi, iki tepsi olacak. İki kere beklemek gerekiyor, zaman gerekiyor. Hele bir de 2-3 çeşit bir şey yapacaksan hakikaten bayağı sıkıntı oluyor. Özellikle misafir geleceği zaman falan yetişmekte acayip zorlanıyorum. Fırın içinde evim çok müsait değil. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Sonra bunun üzerine biraz şeker serpeceğiz. Şekerim de çok inceymiş benim, pudra şekeri gibi. Biraz iri taneli olursa daha güzel olacaktır. Şöyle. Eğer isterseniz bunun içerisine ceviz gibi bir şey koyabilirsiniz. Üzerine fıstık, ceviz, badem gibi bir şeyler serpiştirebilirsiniz. Öyle de güzel olacaktır ama ben doğal olsun diye sade yapmayı tercih ediyorum şu anda. Artık fırına gitmeye hazır. 180 derece fırında üzeri pembeleşene kadar pişireceğiz. Kızarana kadar pişireceğiz. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Nostalji yaptık bugün. Çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hem doyurucu oluyor bu pasta hem de çocukluğumuzu hatırlatıyor. Güzel anılarla birlikte yiyoruz. Yapacaklara afiyet olsun.